Hangi hangi enflasyon düşmüş? Bana veriyor on dört bin küsür lira bir para. Bir ayda ne yapacağım? Benim evim kirası. on beş bin lira evimin kirası. Neyle geçineceğim? Enflasyon nerede? Hayır efendim, yalan söylüyorlar. Öyle bir enflasyon düşmesi yok. Yükselmesi var. Yükselmesi var. Al işte bak. elli lira. Portakal elli lira. Salata yüz lira. Nedir bu? yüz lira salata kim alır? beş yüz elli lira zeytin olmuş. Nasıl alacaksın? Neyle alacaksın? Yani insanları bu kadar hani aşağılamasınlar emeklileri. Emekli şöyle, emekli böyle, emekli şöyle bilmem ne. Ha işte buradayız. iki bin küsür lira zam yapmış bana. Bunu bir senede hesap et kaç para yapar? on iki aya böl kaç para yapar? Tek rakama düşecek. Nasıl düşecek ya? Bir gün gelsin bu pazara girsin sorsunlar. Gelsinler sorsunlar vatandaşa.
Neyi düşmüş bu ülkede? Yazıklar olsun ya. İnsanların haline bak. Bak yirmi lira parayla geziyoruz cebimizde. yirmi liraya pazar yapıyorduk dört sene önce, daha çok eski değil. Bir şey söylemek istemiyorum daha ya.
Bir şey de alamamışsınız herhalde sadece.
Ne alacağım? Bir muz aldım, evde yaşlı bir annem var.
Hı hı.
Başka bir şey alamayacağız.
Fiyatları nasıl olmuş? Çok mu yüksek?
Çok yüksek, aşırı yüksek. seksen lira muzun, yerli muzun kilosu.
Hı hı.
Pazarda bu.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
E, Geçinebiliyor musunuz?
Mümkün değil. İkinci işte çalışıyorum, o da yetmiyor.
İkinci işte çalışıyorsunuz. Yet
O da yetmiyor, evet. Yani Avrupa'da emekliler dünyayı geziyorlar. Beş yıldızlı otellerde kalıyor. Biz pazardan bir kilo meyve alıp gidemiyoruz evimize.
Verdikleri belli, aldıkları belli. Hı. Şey yapmıyoruz.
Şu anda bir şey almamışsınız daha.
Balık aldım, çocuklara aldım. O da biz sekiz kişiyiz. Bir tane balık aldım. O da çocuklara pişireceğim. Dilimleyip dilimleyip. Torunlara götüreceğim. Başka yok. Ben kendim yemeyeceğim yani.
Alım gücü diye bir şey kalmamış güzel kardeşim. İnsanların yani geçim sıkıntısı çok büyük derecede yükselmiş. Tabii ki biraz ins- bu m, e, ticari zihniyette para kazananlar da biraz merhamet etmesi lazım. Hükümete yardımcı olması lazım. Olmuyorlar kardeşim. Hükümet ne? Hükümet hangisinden başlayacak? O kadar insanların hükümet baş edemez.
Düşüşü hissetmiyoruz aslında. Yani neye göre düşüyor? Yani aslında gelirler artmıyor. Sorun o bence. Belki düşüyorsa da gelirler artmadığı için. Ee, ama iki bin yirmi beş girdiğinden beri devam ediyor.
A- Artış devam ediyor bence. E, pahalı, her şeyi alamıyorsunuz. Hep bir şeylerden vazgeçiyorsunuz. Yani ihtiyaca göre değil de fiyata göre alışveriş yapıyorsun. Yani buzdolabı öyle şey dolu falan değil yani yarısı boş. Yarısı boş.
Alım gücümüz yok. Pazar bile pahalı. Marketler daha pahalı. Nasıl geçineceğiz bilmiyorum. Pazara iki saattir geziyorum. Bütün pazarı gezdim. Hiçbir şey almadım. Tertemiz geldik, tertemiz gidiyoruz. Bir biberin kilosu yüz yirmi lira biber. Gariban ne alacak? Kıvırcık altmış lira. Gariban ne alabilir yani? Bakıyoruz öyle, kendimizi avutuyoruz. Allah çocuklarımıza yardım etsin.
Bir şeyde düşüş hissetmiyorum. Yani <laughs> şeyin, iktidarın söylediği şeyler bunlar. Kandırmaca. İnanmıyorum. Her şey pahalı.